Herkese merhaba, ben Yusuf Eren.
Vardı.
Bugün sizlerle bir bölüme daha girdik. Ee, ne diyelim?
Bir bölüm daha bize girdi.
Maalesef. Oğlum vurma diyorum, anlaman mı gıt?
Sen de vuruyorsun lan ha. Mevzu mu istiyorsun lan ha?
Kaz lan şu kuvarsları. Emir veriyorum lan sana falan.
Yürü lan ha. Yürü lan ha.
Abi sen niye orada öldün ya? Ya da sen orada niye bana T P attın? Abi orada Abi orada alçakta kuvars, alçakta ışık taşı vardı orada.
Abi alsana şunları. Ya ha ha ha.
Şimdi oraya bulacağız. Oraya bulacağız. Ya ne kadar güzel konuşuyorum. Ne kadar güzel konuşuyorum.
Ne kadar çok konuşursun ya. Ne kadar çok konuşursun.
Ya ben ne kadar abazayım. Ne kadar abazayım ben.
Bence de öylesin.
Abazayım
Oo, ışık taşı, ışık taşı, ışık taşı.
ben.
Bu ne lan? Işık taşı buldum lan. Hı, hı. Niye bunlar gerekiyor ki? Işık taşı mı yapacaksın?
Lamba yapacağız.
Abi ışık taşı yapma, çok kötü duruyor.
Abi o öyle değil. Ya gerçekteki lambalar gibi olacak.
Ha, gece lambası mı?
Aynen o tarz.
Ben gece uyurken korkuyorum.
Ay.
Gece lambası da yapalım.
Ya ne kadar abazasın, ne kadar abazasın sen.
Zombi abi gelecek diye.
Vay canına. Tavandan lav akıyor. Bu ilk görülmüş şeylerden bir şey değil.
Bir şey soracağım. Nerede? Cehenneme gittiler mi ki nasıl olduğunu biliyorlar?
Ne?
Rastgele yapılmış bir şey.
Aynen.
Gittiniz mi lan? Salak mısınız lan? Nasıl yapıyorsunuz lan?
Şimdi yasak.
Gitmediniz ki lan.
Böyle olacaklarını biliyordum.
altmış dört artı yedi var kanki.
Abaza bana dalacak mı, ben onunla dalacağım.
Kanki. Kanki.
Evet. Abi bebeğini görmedim lan ben senin. Annesi. Annesi beni öldüreydi. Öldüreydi. Öldüreydi da. Anasını öldürdüm. Kızı mı oğlu mu ne belli olmadığı bir şey olmadığım bir şey daldı.
Anası babası.
Tövbe tövbe. Ahmet gibi kal.
Ya. Kanka ben gidiyorum, hadi hoşça kal.
Ee, nereye?
Yukarı.
Niçin abi? Abi sürü var, yemin ediyorum sürü var.
Ha, nerede lan? Ha, nerede? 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 Ah, ah, ah. Kork korkuyorum. Korktum. Korktum.
Vuramıyorlar da, vuramıyorlar la.
Bana vuruyorsun. Ha, sen vurmuyormuşsun.
Hay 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 hay. Hay hay.
Benim olta yapmam lazım rakiplerim için.
Ne yapacaksın? Oltayı ne yapacaksın?
Hem balık falan tutarım.
Ya abi rakiplerim için diyorsun, balık falan tutarım. Ben de sandım ki rakiplerine
Vuracağım oltayla.
<laughs>
<laughs> Türk işi sansür. Kanka ee, bak bir tane tam hıyar var. Ee, Almanları Almanlar ya abi dur bir.
Headshot. Headshot dedim, nereye gitti abi ya?
Bak bir tane hıyar var atıyorum.
Headshot dedim, nereye gitti abi ya?
Almanlar soyarsa
Vallahi headshot dedik adama, nereye gitti ya?
abi otuz iki level oldum.
Uy.
Allah bismillah bismillah.
Anam. Bir şey yaptı. Sen kimsin lan?
Last.
Adam mısın lan?
Kanka sen onları abi sen domuzları vur.
Arkadaşıma nasıl vuruyorsun lan?
Ben şunu halletmeye çalışacağım. Bana at la bana at la bana at la bana at. Gülüyor mu ağlıyor mu belli değil yemin ediyorum. Wow, havada patladım. Çevreye zarar vermemiş oldum.
Uy, domuzu nereden vurdum gördün mü?
Hayır.
Videomda izlersin. Üf. Aman tanrım, aman tanrım dedim.
Uçup duruyor. Ben aha.
Oo! Aşk, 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 aşk. Oh, oh, oh.
Abi bir sürü. <laughs> Abi seni vurayım derken domuzları vurdu. La benden vur la, la benden vur.
Ya ok atıyorum. Aha yatırdım. Katniss, Katniss. I am the Katniss. I am the Katniss.
You are the Katlas.
Katniss, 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 Katniss champion.
He kanas kanas. Panas panas.
I am the Katniss champion. Bu ikinci Katniss'la yatırdığım gast oluyor. I am the Katniss champion.
Ben üç tane gaz yatırmadım.
I am the Katniss.
Kanka ben üç tane gaz...
Katniss, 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 Katniss.
Abi! Ben üç tane gaz yatırmadım. Çünkü uykuları yoktu.
İkinciye Katniss'la gast yatırıyorum.
Abi.
Katniss, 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 Katniss.
Ben bir kere okla Katniss yatıracaktım.
Katniss yatırmıyor kanka.
Vurdum. Uykusu yokmuş.
Katniss yatırmak oluyor zaten.
Abi. Ya ikinci bak Katniss'la yatıracaktım şimdi gastı. Vurdum ölmedi çünkü uykusu yoktu.
Hadi be, seni vuracaktım.
Vay abaza vay.
Kanka sende hiç ok var mı?
Hayır yok. Bakayım. Ha üç tane var.
Atsana.
Vermeyeceğim lan vermeyeceğim.
Abi lütfen.
Hı hı vermeyeceğim. Benim değil mi vermeyeceğim.
Abi lütfen.
Sen de bana bütün kuvarslarını ver.
Yok ki. Al ışık taşını vereyim.
Al işte. Oha altmış dört tane mi topladın?
altmış dört artı yedi bir kere.
Ayı oğlum çocuk ayı.
Al bunlar da ne tür kayaları.
Kayaları. Nether'ın kayaları. Büklüm büklüm do zombi domuz adam yolları.
Falan.
Harikasın. Beyin bedava.
<laughs>
<laughs> Düşsem ölür müyüm?
Ben beyni yoldan buldum.
Ah öldüm.
<laughs> Kanka ben eve gideceğim.
Tamam git.
Ev nereden gidiliyor?
Yarım kalp canım kaldı.
Portal the Nether. Portal the Nether. Nether the portal.
Portali kaybettik kanka.
Nether the portal. Portal the Nether. Ne vuruyor lan?
Seni uçuruyorum.
Ne? Ya bir yere git.
Seni hızlı git diye vuruyorum.
Bir yere git. Ben zaten koşuyorum. Milli koşucuyum lan ben. Milli koşucuyum ben. Aha. Şurada mekan var, mekan.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Oh ölmedim.
Kanka şurada mekan var.
Ben rotten flesh yiyorum. Bir doğru mu diye.
Ben de abi. Ben de. Kanka.
Abi hep canım artıyor sonra düşüyorum, birkaç canım kalıyor yeminle.
<laughs>
I am the Katniss Champion.
Şampiyon.
Katniss Champion. Uy, gelin lan.
Nether'ın
Adam mısınız lan? Mevzu mu istiyorsunuz lan?
Nether akşamları bir başka.
Hayırdır, hayırdır, hayırdır.
Kanka.
<laughs> Öldüm.
Kanka.
Öldüm.
Nether'ın akşamları bir başka oluyor. Çünkü orada akşam olmuyor. Şimdi Tolga'nın ilk yapacağı şey bana T P atıp öldürmek.
Hayır, gelmek için sadece bir şeyin içinde doğdum.
Aa. Abi.
Seni okulda öldüreceğim.
Allah belanı, belanı, belanı.
Kanka Tankut'la videodayız.
Abi, abi bizim evin oraya zombi domuz adam geldi. Vallahi bizim evin oraya geldi. Abi portalin oraya geldi. Beni vuracak. Abi, abi vallahi yardım et lan.
He, oyun kendine geldi.
La, ya, yardım et lan, yardım et lan.
Abi onu öldüremiyor mu?
Abi oyun kayıp ya şey olup duruyor. Donup donup duruyor. Arkadaşlar geçen bölümde madene ineceğiz demiştim.
Kaç F P S alıyor?
Fakat bu bölümde de inemeyeceğiz. Şu maden delicimi göstereyim.
İnemeyeceğiz çünkü maden yok. İşte pardon, yemek yok.
İşte. Aynen kanka.
Yemeğe maden diyen insan.
<laughs>
Altın yiyorum da ben.
He ben de kömür kömür. Ondan dişlerim siyah.
Kömür ile sağlıklı dişler.
<laughs> Oo güzel, yedi tane kupu toplamış. Abi abi arayıp bulamayacağım şeyleri toplamış yemin ediyorum.
Hele bir de kalitesiz kömür oldu mu? Üf. Ne toplamış?
elli altı tane çakıl taşı.
<laughs>
Tövbe tövbe. Tolga çıldırdı. Tolga iptal. Tolga vefat. Tolga'yı kaybediyoruz arkadaşlar.
Elmas kazmayla kömür kazmak, tahta kazmayla taş kazmakla aynı hızda oluyor.
Ne?
Hayır tamam, daha hızlıymış. Aa, aa.
Oha. La, la. Kanka tam iki tane balkabağı buldum.
Capur cupur.
Tövbe tövbe. Senden korkmaya başladım artık.
Çap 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 çap.
Korkmaya başladım la senden.
Ya ne kadar sesi var bunun ya?
Ne kadar sesi varsa o kadar sesi var. Mantıklı konuştum değil mi? Şimdi şunları soyunu bir kere soyunu tüketeceğiz.
Üf, felaket.
Oo kanka. Eli e, obsidyen var ya bizim kılıç.
Ah evet.
Tek atıyor. Tek atıyor. Koyunlara tek atıyor.
Neye? Evet abi, çünkü koyunun canı sekiz, saldırı hasarı da sekiz.
Belki dokuz vurar. Critical ile.
Vurar mı? Vurar mısın? Kanka at sütü içilir mi lan kımız? Kımız.
Dene bakalım.
O ne lan, creeper mı o? O ne lan? Abi şeker kamışıymış.
Oh. What the fuck? Bu arada şunlar da lazım olacak.
Pasta yapacağım.
Ha kanka sende lapis var mıydı be ya?
Bilmiyorum galiba.
Abi sırf fern bir tane mod için bak.
Var mıydı ya?
Bir tane mod için nelere gidiyoruz? Kanka sende lapis varsa alayım mı?
Yani işte hep senin şeylerin. Alma. Alma lan. Alma lan. Al kanka al. Niye almayacağım? Al gitsin al. Al gitsin al al.
İyi lan. Baya bir tane, baya bir e, şeyimiz varmış ama.
Bayağı bir tane. Bayağı bir tane. Bir tane ama bayağı bir tane.
<laughs>
On tane bir tane.
İyi la, bir tane de altınımız oldu la. Bir tane de altınımız oldu.
Tövbe tövbe.
Şunları koymayacağım. Şu, şu, şu.
Senden korkmaya başladım Yusuf.
Şu, şu. Tamam. Şunu da pişirip yiyeceğim artık. Abi pişirip yiyeceğim diyorum fakat pişirecek itemim yok. Aha şurada varmış. Abi şunları da yiyelim de. Şunlar da olsun da. Olsun da.
Abi ya.
Aa, obsidian.
Et kaynağımız yok çok fazla.
Ha?
Çok fazla et kaynağımız yok.
Abi bırak eti. Bende şu an iki, bir tane kömür kaldı.
Bende kırk altı tane var lan.
<laughs>
Abi biz hayvanların suyunu tükettik. Bence taşınmamız lazım.
Hayır hobi.
Zaten abi vadide de şey yaptık artık, yeter. Al yirmi üçünü bu arada.
Yok abi gerek yok. Sağ ol.
Attım artık.
Sağ ol abi.
Abi artık yani taşınalım. Şu buğdayların tamamı büyüsün.
Hayır abi. Bence şey yapalım. Ee, bakalım adam ya etrafta gezinelim. Bir nevi öyle diyeceğim.
Aynen. Artık at.
Yani bu evi yıkmadık da.
Ben de onu diyor. Niye yıkacağız?
Ya hayvan varsa onları ee, şey neydi o kayışla getiririz. Kayışın İngilizcesi ne kanka?
Bilmiyorum kanka.
O işte. Falan. Abi her şeyi biliyorum.
Bak bulursun.
Bir onu mu bilmiyorum? bir altı dörtte kayış var mıydı? Şimdi sıkıntı o. Ben bakayım. Game mode'dan.
Oyunu Türkçe'ye al. Zbo.
Game mode'dan bakacağım. O kadar işte. Aa varmış.
G'den baksana.
Lead. Abi lead orada var. Lead da var. Lead.
Lead. Lead or. Kayış cevheri.
Oo kanka slime ball, slime ball alayım mı ben?
Al kanki. Ben almıştım lan. Almamışım.
Harbiden abi ben seni aldım diye.
Ben de niyeyse eski seride miydi neydi?
Aynen orada da olabilir. Abi.
İki tane al. Bana da kayış yap.
Abi. Abi.
Ne oldu lan?
Yanlışlıkla e, game mode'da e, bir tane pişmiş tavuk attım.
Al abi geri.
Akdeniz sabahlar.
Direkt lead alsana, ne uğraşacağız?
Ha?
Abi niye bu kadar yavaş kazıyor lan?
String gerek. Oha. Invar fishing hook. O ne lan?
Abi niye bu kadar yavaş kazıyor diyorum.
Bilmiyorum. Shears ve invar shears.
Niye kazmıyor bu?
Ne abi o?
Madenci şey.
Abi yavaş kazıyor. Kazmıyor değil, yavaş kazıyor.
Lever'ları mı durdurdun? Hiç kazmıyor.
Abi duruyor ya, kazıyor. Bakayım.
Abi üç saattir kazmıyor. Durdurdun mu lever'ı?
Abi dur bir bakayım.
Engine de hareket etmiyor.
Kömür mü gerekiyor engine için?
Bakayım bir. Ben... Aa doğru, ben bir stek kömür bura. Aa, aynen. Kömür gerekiyor. Hah, abi tam da madenin olduğu yerde durmuş. Abi ya bu kadar işsizim ya. Copper alacağım şimdi üç tane daha. Ben de neden bu kadar hızlı kazıyor dedim. Bir de en iyisi başka bir şey olmadan da game modu kapatalım.
Ben e, şey
Ne?
canavar aramaya çıkıyorum. Varsa oraya ya yerleşiriz ya da bir şeyler yaparız.
Canavar değil, mob.
İşte pardon. Canavar arıyorum. <laughs> Zevk.
<laughs> Sabah sabah.
Ha. Yiyorsa sabah gelin havası. Abi şurada bir orman var. Ben ormana gidiyorum önce. Ormanı açmak istiyorum bir.
Aa doğru lan. Bizimki bayağı bir e, şey orman da vardı, jungle olarak e, şey olarak. Ya jungle vardı, çöl vardı. Bir de burası düzlük alan vardı.
Zombi bana gelecek diye bok yoluna gitti lan. Karlık alana mı gideyim başka yere mi?
Karlık alanda bayağı dağ keçisi vardı kanka. Vardır. Dağ keçisi, dağ, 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 dağ keçisi.
Abi onun eti yeniyor mu?
He?
Onun eti yener mi? Yenir mi?
Abi dağ keçisi.
Yener mi?
Koyun anlamında diyorum. Anlamana ya, anlamana yemin ediyorum.
Ha. Ne bileyim abi ben daha geçini koyun olduğunu.
Abi mob, mob ekleyen bir e, şey falan eklemedik biz.
Mob değil ayrıca mor.
Mod.
Mob. Allah. Şöyle gidiyorum kanka, tapınak arayacağım, geliyor mu?
Yok abi, çölde pek fazla bulunmaz da jungle'da ba bayağı çıkabiliyor. Ben aynen ben bekle ya, ben de geleyim.
Tapınak mı? Yumurtladın mı la? Ehe. O tavuk çıktı. Yumurtayı yere attım, tavuk çıktı. Başka, başka. Tamam.
Şurada koy.
Kurumuş fidan var abi çölde. Yatakları alsana gelirken.
Ok.
Öyle T P'len. Kurumuş fidanları kırıyormuş işsizlikten.
Dur sen önce bana tepelen ya da bekle.
T P'lendim.
Abi ben de sana boş ver artık. Neyse. Yat uyu.
Ne oluyor lan, bir yerin içine girdim. otuz beş dakika olmuş.
Oho!
otuz altı dakika.
Kanka.
Bir saat çekeceğim bu bölümü.
Kanka ben yere yatak kurdum, hadi yat.
Ne diyorsun lan, yatak elinde.
Abi sen yat.
Yattın mı?
Daha yatmadım.
Abi hadi yat da.
Yatmıyor.
Ben şu an yerde uyuyorum.
Abi oyun kendine geldi. Hay.
Heh.
Heh, yattım.
Ben yerde uyuyorum şu an.
Ben de fırınların arasında.
Abi harbiden yerde uyudum. Fakat burada uyandım. Şimdi nerede o yer?
Yatağını alıyorum ben de senin.
Aa dur lan, aynen. At.
Aldım al.
Gel kanka gidelim. Yeterince item aldın mı?
Hayır dur, kırık taş alayım. Ha, bir steak aldım.
Aynen, ben de bir tane balta alayım da.
Lan. Aa, ben maden alayım dur. Tamam, bunlar burada, lead'im burada.
Hayır abi. Oraya tam kurulmayacağız.
Bir de obsidian'ım burada.
Kanka iki dakika beni bekle de ben şunu sıkayım.
Tamam. Ben de tavuğu ısıtayım bari. Kanka bu arada e,
Evet.
şey ne diyecektim lan? Ha. Derin var mı hiç?
Deri.
Ha.
Bakayım kanka. Deri şey var. Leader. üç tane deri var.
Tamam, işime yaramaz. Backpack yapacaktım da.
Aa doğru lan, backpack'leri unuttuk biz.
Hayır sen unuttun.
Rip Workbench.
Falan.
Kanka bu arada e, bir tane şey var. Furniture'ın
Bizde değişik furnace ekleyen mod, ekle mod var mı?
bilmiyorum, bakayım bir. Kanka e, bir tane e, çamaşır makinesi var furniture modunda. Mesela senin zırhın bayağı bir e, ta şey gerekiyor, e, bozuldu ya.
Ha.
Bayağı bir canı gitti ya. Onun canını fullüyor.
Oha.
Mesela e, bulaşık makinesi var. Onda da mesela kazmanın canını fullüyor.
Ne karşılığında?
Ha? Ya su sanırım.
Ne karşılığında?
Elek- Redstone furniture yapılıyor.
Ha, o kolay.
Redstone furnace pardon.
Kanka hadi gel şuraya.
Neyse tamam aynen bence de.
T P'len.
Abi benim yirmi birinci dakika olmuş arkadaşlar. Ee, iyi oyunlar, iyi günler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Burada da o o kanka burayı kaydetmem lazım. Petrol
Petrolü ne yapıyoruz ki? Ha?
dur.
Petrolü ne yapıyoruz?
Neyse boş ver. Videoyu kapatayım da. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.